Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Gdx C F L E D iki bin yirmi W ürününü inceleyeceğiz. Öncelikle kutunun açılışına geçelim. Gayet güzel ve şık bir çantayla çıkıyor. Hem şık hem de sağlam, ürünümüzü rahatça koruyabileceğimiz. Gerekirse taşımak için içinden aparatı da çıkmakta. Kullanım kılavuzumuz, güç kablolarımız, renkli filtrelerimiz ve kanatlarımız mevcut. İçinden bir adet de uzaktan kumandamız çıkmakta. Ve son olarak da ışığımızı çıkartıyoruz. Önce bir dış görünüşüne bakalım. Gayet güzel, iki bin yirmi adet L E D'e sahip olup önünde difüzörüyle beraber gelmekte. Dilerseniz arkada var olan şu tuşlara basarak şurada görülen minik klipsi indiriyorsunuz. Şu şekilde kenara doğru çekerek difüzörümüzü çıkartabilir veya yerine renkli filtremizi takabilirsiniz. Dilerseniz kanatları da aynı şekilde bu mekanizma yardımıyla takabiliyoruz. Bu şeyi kilitlemek için ise şuradaki şeyi çektiğimizde tik olarak otomatik olarak atar. Dilerseniz bir de arka yüzünü inceleyelim. İlk olarak karşımıza kumandamızı kullanmamıza yardımcı olacak wireless antenler çıkıyor. Daha sonra ise iki adet batarya yerimiz var. Dilerseniz güç kaynağımızla, dilerseniz bataryayla kullanabilirsiniz. Bataryaları taktıktan sonra çıkartmak için şuradaki tuşa basmayı unutmayın. Yoksa istenmeyen kırılmalara sebep olabilir. Ürünümüz gayet pratik ve kullanışlı. Burada görmüş olduğunuz gibi kumandamızı kullanmamıza sağlayacak kanal tuşlarımız var. Bunlarla kanalımızı ayarlıyoruz. Burada ışığımızın gücünü ve rengini ayarlayacak, yani sıcaklık derecesini ayarlayacak dairemiz mevcut. Ee, ürünümüzü kullanırken batarya modunda açmak için bire, sıfırda kapatıyoruz. Güç kaynağıyla da iki tuşuyla basıyoruz. Işık masasına bağlamak için girişlerimiz mevcut. Bağladıktan sonra o moda geçmek için burada D M X tuşumuz da var. Buradan oraya bağlanabiliyoruz. Ee, güç kaynağımıza bağladığımız ışığın rengini ve gücünü ayarlamak için bu tuşla geçiş yapabiliyoruz. Bastığımızda gücün değerini buradan düşürüp arttırabiliriz. Daha sonra da ışığın sıcaklığını buradan gene düşürüp arttırabiliyoruz. Dilerseniz şimdi gücümüze bağlayalım ve bir de bunları uygulama olarak görelim. Şimdi ışığımızı elektrik kaynağına bağlıyoruz. Burada dikkat edeceğimiz nokta, ürünü bağlarken bu girişlere çok dikkat edelim. Yoksa oturmaz ve ışığımız çalışmaz. Oturttuktan sonra bunu sıkıyoruz.
Evet. Daha sonra güç moduna bastığım anda otomatik olarak ışığım yanıyor. Buradaki tekerlek sayesinde ışığımın gücünü kısıyorum, arttırabiliyorum. Sıfıra getirdiğimde kapanıyor. Dilerseniz dediğim gibi difüzörle ışığımızın rengini değiştirebiliyoruz. Dilerseniz bir de kısaca size ürünün teknik özelliklerinden bahsedeyim. Genel olarak iki tane kullanma kılavuzum çıkıyor. Birincisi kumandamla alakalı, diğeri de ışığımla alakalı. <clears throat> yüz yirmi watt gücünde, on dört bin dört yüz lükste. C R I'si doksan beş olduğunu görüyorum. iki yüz yirmi watt gücünde çalışmakta. Bir de dilerseniz kısaca gene kumandamdan bahsedeyim. Kumandamda on tuşuna getirip açıyorum. Burada gene kanalımı seçmem gerekiyor. Kanalımı seçiyorum. Mesela şu an gördüğüm kanal doksan dokuzda. Gene kumandamın menü modundan giriyorum. Kumandamın modundan eksi tuşlarımla bunu artı bire kanalımı ayarlıyorum. Kanallar aynı yere geldiği zaman tekrar güç moduna geldiğimde hemen şöyle göstereyim. Artıya bastığım anda ışığımın gücü artacak. Gördüğünüz gibi artıyor. Eksiye bastığımda ışığımın gücü azalacak. Kapatma tuşuna uzun bastığınız zaman kapanır. Tek tuşa bastığınız zaman da tekrar geri açılır. Güç kablomuzu bağlarken dikkat etmemiz gereken nokta bu dişlilerin buraya iyi denk gelmesi. Buraya denk getirdikten sonra kablomuzu sıkıyoruz. Burada az önce de belirttiğim gibi üç mod var. Birincisi batarya modu. Bataryaları taktığımız zaman bu moda getirmemiz gerekiyor. Eğer benim yaptığım gibi prizle kullanacaksanız iki numaraya bastığınız anda ışığımız açılır. Buradan gözüken şeyler bir kanal tuşlarımız var. Buraya bastığımız zaman kanalları ayarlayabiliyoruz. Bu da kumandayla bunu kullanmamızı sağlıyor. İkincisi dimerin gücünü ayarlayabileceğimiz tuş. Buradan tekerlekle gücünü ayarlayabiliyoruz veya kısabiliyoruz. Son olarak da ışık masasına bağlamak için girişimiz burada. Bunu bağladığımız zaman bu modu kullanabilmek için de bu tuşta D M X'e basıyoruz. Burada ışığımız yanıyor. D M X'e geçmiş oluyoruz. Buradan da öyle yönetebiliyoruz. Onun harici burada wireless adaptörümüz var. Bu da gene kumandayla bağlantımızı sağlıyor bu antenlerimiz.
Burada görmüş olduğunuz havalandırma ızgaralarımız var. Son olarak da yan panellerle üç yüz altmış derece döndürerek bunu da kullanabiliriz.